A K P'nin Ümit Özdağ'ı, bitirme projesi, kulislerde, başına çoraplar örülecek. Gazeteci Barış Pehlivan, Halk T V'deki canlı yayında Ümit Özdağ'a ilişkin, A K P'nin müdahale planları olduğunu öne sürerek, Ümit Özdağ'ın başına başka çoraplar örülmeye çalışılıyor, şeklindeki ifadeleriyle edindiği kulis bilgisi paylaştı. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ise o iddialara cevap verdi. Gazeteci Barış Pehlivan Halk T V'deki canlı yayında Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ A K P tarafından müdahale edileceğine yönelik çarpıcı bir iddiayı öne sürdü. Pehlivan, kulis bilgisi veriyorum. Ümit Özdağ'ın başına bir şekilde başka çoraplar örülmeye çalışılıyor. Özdağ ve Özdağ'ın temsil ettiği politikaya dair iktidarın bir planı var şeklinde açıklamada bulundu. Ümit Özdağ ise bu iddiaya yönelik, Zafer Partisi bütün üyeleri, bütün teşkilatları ve kendisine gönül veren bütün Zafer Partililer ile birlikte, her türlü operasyona karşı hazırdır diye cevap vererek şu ifadeleri kullandı. A B D ve A B D yeni bir kavimler göçü şeklinde gerçekleşen küresel göçe karşı siyasi hareketler yükseliyor ve iktidara geliyor. Ülkeler kendilerini göçe karşı savunmak amacıyla harekete geçiyor. Türkiye'yi Asya ve Afrika'nın insan deposu ve Avrupa'nın çöp deposu haline getiren A K P iktidarı ise on üç milyon sığınmacı ve kaçağın vatanlarına dönmesi ve güvenli sınırlar oluşturulması için mücadele eden Zafer Partisi'ne karşı değişik arayışlar içinde. Zafer Partisi bütün üyeleri, bütün teşkilatları ve kendisine gönül veren bütün Zafer Partililer ile birlikte her türlü operasyona karşı hazırdır dedi. Diğer yandan Ümit Özdağ'dan Bahçeli'ye, Erdoğan için çalıştığı kadar M H P için çalışmadı. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, M H P lideri Bahçeli'nin, Erdoğan tek seçenek, çıkışına, Bahçeli kendisi ve M H P için Erdoğan için çalıştığı kadar çalışmadı, diyerek tepki gösterdi. Özdağ, ayrıca M H P'lilere de, rahmetli Başbuğ Türkeş'e zerre kadar sevgisi ve saygısı olan bütün M H P'lileri Zafer Partisi'ne davet ediyorum, çağrısı yaptı. M H P lideri Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha Cumhurbaşkanı olması gerektiğini, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye yüzyılının inşası için güvencedir ve bir kez daha seçilmelidir. Bu kapsamda anayasal değişiklik yapılmalıdır. Bize göre tek seçenektir, sözleriyle dile getirdi. Terör sorunu çözüldüğü takdirde Erdoğan'ın bir kez daha Cumhurbaşkanı olması gerektiğini savunan Bahçeli, diyorlar ki Sayın Cumhurbaşkanımız seçtirmek için yol arıyormuşuz. Bizim amacımız yeni yüzyılda terörü bitirmektir. Terör hayatımızdan sökülüp atılırsa, enflasyon canavarına darbe indirilirse, Türkiye siyasi ve ekonomik olarak zirveye çıkarsa, Cumhurbaşkanımızın bir kez daha seçilmesi doğal olan değil midir? Devlette devamlılık, siyasette istikrar, Türkiye yüzyılının güvencesi için Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan tek seçenektir, dedi. Ümit Özdağ, bütün M H P'lileri Zafer Partisi'ne davet ediyorum.
Bahçeli'nin bu sözlerine Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'dan yanıt geldi. Özdağ, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda, Bahçeli kendisi ve M H P için Erdoğan için çalıştığı kadar çalışmadı, dedi. Özdağ, paylaşımında ayrıca M H P'lilere de, rahmetli Başbuğ Türkeş'e zerre kadar sevgisi ve saygısı olan bütün M H P'lileri Zafer Partisi'ne davet ediyorum, çağrısı yaptı.